bin dokuz yüz üç yılında bir adam bankaya gidiyor ve tasarruf yapmak istediğini söylüyor. Henry Ford'a mı yatırsam acaba diye düşünüyor. O zaman motorlu araçlar daha yeni çıkmış. Michigan Tasarruf Bankası Başkanı diyor ki otomobiller geçici birer modadır. At arabasından kimse vazgeçmeyecek. Şimdi Adana'yı bir kenara koyarsak bugün at arabası kullanan kaldı mı? bin dokuz yüz kırk altı yılında televizyonlar ortaya çıkmış ve sinema sektöründe bir tehdit oluşturup oluşturulmayacağı konuşuyor. twentieth Century Fox her filmin başında var ya böyle. Onun C E O'su çıkıp diyor ki televizyonlar altı ay içerisinde piyasadan kalkacak. Kimse sinemanın yerini tutamaz diyor. Bugün her evde televizyon var. Simon Newcomb, John Hopkins Üniversitesi'nde ileri matematikçi ve aynı zamanda astronom. Hatta Amerikan Deniz Kuvvetleri bu adamdan birçok defa yardım istiyor, danışmanlık yapmış. Bu adam diyor ki uçaklar fizik yasalarına aykırı. Aynı yıl ilk uçak havalanıyor. Bak bunları niye anlattım biliyor musun? Hani diyorlar ya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kur'an'ı yazmış. Bunlar tahmin edilebilir bilgilerdi. Bu adamlar bak kimisi profesör, kimisi dahi. Daha hayattayken tahminleri ölmeden bu adamlar çürütüldü. Ama Kur'an insanın anne karnındaki gelişiminden embriyoya, güneşin, ayın yörüngelerinden dişi arının bal yapmasına kadar, kıtaların hareket etmesine kadar birçok konuda konuşmuş ve hepsi doğru. Halen daha bunlar geçerliliğini sürdürüyor. Evet, Kur'an bilim kitabı değil ama hangi konuya temas etse fizik, kimya, biyoloji ya da tarih hepsini tutturmuş. Bak altı bin altı yüz altmış altı tane ayet var. bin dört yüz yıl geçmiş ama bilgiler taptaze. Zaman geçtikçe Kur'an gençleşiyor. Şimdi Allah aşkına eline beher glass almamış, hayatında mikroskop diye bir şey görmemiş, laboratuvara girmemiş, çölde yaşayan Muhammed Aleyhisselam bunları yazmış olabilir mi? Yani bunu söylemek akıl mantık dışı.